Haberler nokta com'dan herkese merhaba. Ben Abdurrahman Yazıcı. Türkiye'de siyaset gündemi ekonomi gündemiyle paralel ilerliyor. Siyasetin gündemindeki tartışmalar aynı şekilde ekonominin de gündemi haline geldi. Boykot tartışması var, en güncel konular. Bu boykotun gerekçeleri, sonuçları, muhtemel sonuçları, piyasaya etkilerini konuşacağız. Yine çok değerli bir konuğum var. Profesör Doktor Ceyda Aysuna Türkyılmaz, Marmara Üniversitesi İşletme Fakültesi öğretim üyesi. Ceyda Hanım merhabalar.
Merhabalar Abdurrahman Bey, çok teşekkür ederim.
Merhaba. Şimdi Türkiye'de malum işte ekonominin de aynı şekilde gündemi haline geldi. Bu siyasi tartışmalar ekonomi mecrasına bir anlamda sirayet etti. Dolayısıyla şu anda boykot var. En güncel konumuz Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel Bey'in başlatmış olduğu bir boykot açıklaması vardı. Dolayısıyla farklı medya kanallarıyla birlikte farklı ekonomik kuruluşlar, ticari kuruluşlar bundan etkilendi. Bundan hedef alındı. Bu öncelikle bu şeyi soralım. Yani bu boykot biraz evet siyasi bir tarafa tekabül ediyor ama boykot tam olarak nedir? Yani dünyada uygulama örnekleri, Türkiye'de geçmişte uygulama örnekleri.
Teşekkür ederim sorunuz için. Şimdi boykot, e, tüketici boykotu dediğimiz kavram aslında tüketicilerin kasıtlı olarak, e, belirli bir niyet dahilinde satın alım güçlerini, e, markaları almak, belirli bir neden sebebiyle markaları almak ya da almak, e, tarafına yönlendirmesiyle oluşan bir şey. Şimdi boykotun çeşitli nedenleri olabiliyor. Daha çok tüketicileri böyle boykota iten nedenler arasında ne var? Markaların bir kere kendi faaliyetleri olabilir. Çok hızlıca anlatmam gerekirse markaların, e, çevreye karşı zarar verici bir davranışı olduğunda, sosyal açıdan veya etik açıdan, e, tüketici değerlerine zıt düşen bir, e, eylemleri olduğunda tüketiciler bu markalara karşı boykotla, e, ne yapmaya çalışıyorlar aslında? Onları bir nevi cezalandırmaya, bu faaliyetlerinin, e, önünü kesmeye, geri adım attırmaya çalışıyorlar. Onların mallarını almayarak aslında onları bir şekilde cezalandırıyorlar. Şimdi bir de tabii, e, bunun dışında biraz daha politik nedenler olabiliyor. E, markaların ait oldukları ülke menşeileri sebebiyle, e, maruz kaldıkları boykotları görebiliyoruz. Bu mesela Türkiye'de yaşadı, e, çeşitli ülkelerle bir diplomatik anlaşmazlık durumunda başka bir ülkeyle işte o ülkenin ürünlerini, markalarını boykot edelim noktasına gelebiliyoruz. Ee, bunun dışında yine, e, politik açıdan baktığımızda savaş çok önemli bir unsur tüketicileri boykota iten.
Evet.
E, yine aynı şekilde bunun da örneklerini işte Rusya, Ukrayna, İsrail, Filistin, e, savaşlarında gördük. E, bu ülkelerden, yani savaşı, e, savaşı konu olan ya da savaşı bir şekilde destekleyen ülkelerin markaları da benzer şekilde bu tarz boykotlara, e, uğrayabiliyor.
Burada üçüncü taraflar da boykota dahil oluyor. Belki o ülkeleri çatışmaya, savaşlara dahil olan ülkeleri destekleyen ya da onlara karşı duran ülkelerin de boykota katılmasıyla bir anda uluslararası boyuta erişiyor herhalde.
Kesinlikle öyle. Bir de tabii günümüzde artık Bilgiye erişim çok kolaylaştığı için, e, herkes çok çabuk bilgi edinebiliyor. Olaylar çok çabuk yayılabiliyor. Burada sosyal medyanın da gücü tabii ki de yadsınamaz. E, bu sayede bir anda, e, global perspektifte bir boykot bile oluşabiliyor dediğiniz gibi. E, tabii ülkemizde şu anda yaşanan...
Bu bahsettiğiniz, evet, evet bu bahsettiğiniz politik e, tartışmalar tam o, e, yani Türkiye'deki e, yine politik ama e, yurt dışıyla bağlantısı olmayan, dolayısıyla iç siyasetle, iç politikayla doğrudan alakalı olan bir boykot söz konusu şu anda.
Pardon. Evet.
E, özellikle şuna bakmak gerekiyor herhalde. Boykot aşamasına e, nasıl gelindi? Bu boykot aşamasında e, siyasi bir siyasi tarafın diğer e, siyasi tarafa yakın olan firmaları, işte medya organlarını boykot etmesi söz konusu. Dolayısıyla bu boykot e, arka planda neler oluyor?
Bu gerçekten ilginç bir vaka. E, çünkü literatürde, e, ben e, çok çok eski zamanlardan itibaren son, e, dönemde bir araştırdım boykotlar, hangileri daha başarılı olmuş, ne tür olaylara karşı boykotlar gerçekleşmiş. Fakat bu şu an ülkemizde yaşanan biraz daha farklı bir durum. E, ne var? Bir siyasi partinin, e, tabii ki, e, önderliğinde de ortaya çıkması, biraz daha, daha doğrusu hani desteklenmesi diyeyim daha doğru olacak. E, olayı biraz farklı bir boyuta getirdi açıkçası, e, tüketici boykotları konusunda. E, ben bu noktada şunu söylüyorum. Şimdi markalar, e, Türkiye'de siyasi kimlik kazanmaya başladılar son zamanlarda. Şimdi, e, diyoruz ki dünya genelinde işte globalleşme var, markalar globalleşti, sınırlar ortadan kalkıyor. Eskiden mesela Amerika Birleşik Devletleri bile daha çok markaları için Amerikan markası vurgusunu yapardı. Alman otomobil markaları, e, başka ülkelerde yayınladıkları reklamlarında da böyle sloganlarını Almanca kullanıp Alman menşeine vurgu yaparlardı. Şimdi bu bile yavaş yavaş ortadan kayboldu ve bazı markalar hangi ülkeye ait biz bunu bile, e, bilemez duruma gelebiliyoruz. Bazen de kafamız karışıyor. O ülkenin miydi, bu ülkenin miydi derken şu anda Türkiye'de, e, markalar bu kazandıkları siyasi kimlikle birlikte, e, hangi siyasi görüşteler ya da işte sahibi hangi görüşe daha yakın, kimlerle iş yapıyor, hangi taraf, taraf lafını çok kullanmak istemiyorum ama malum geldiğimiz noktada böyle bir durum oluştuğu için bu kelimeyi telaffuz ediyorum.
Evet.
Artık bunlar daha görünür oldu markalarda. Şimdi bu da neye yol açtı? Ee, dediğiniz gibi işte artık, e, herhangi bir politik uyumsuzluk veya işte tartışma durumunda ülkede, e, biz bu sefer ne yapıyoruz? Satın alma gücümüzle cezalandırıyoruz noktasında e, aynı görüşte olmayan markalara karşı bir boykot çağrısına yol açtı. Ki, e, bunun da tabii ki en önemli neden, yani neden peki? Ekonomi. E, tabii ki ekonomiye aslında burada bir, e, vurgu yaparak veya ekonomiyi de işin içine dahil ederek biraz daha evet bak bizim de gücümüz bu belki, e, ve biz de tepkimizi böyle dile getirmek istiyoruz şeklinde bir noktaya geldik.
Siyasetle ekonomi Yani mecra olarak, farklı farklı alanlar olarak birbirine olan etkileri, belki etkileşimleri, belki geçişkenlikleri azaldı, etkileşimleri arttı diyeceğiz. Oraya tekrar geleceğim ama bir noktadan tekrar bahsetmek gerekiyor. Orayı biraz daha açmak gerekiyor. O da şu, bazı markaların e, siyasete çok yaklaştığını veya işte siyasetle birlikte anılır olduğundan bahsettiniz. Hani bu siyasi e, partilere, siyasi tırnak içinde taraflara, sizin de bahsettiğiniz gibi yakın olduğundan bahsettiniz. O zaman ortada şöyle bir sanki e, durum söz konusu. Siyasi olarak e, bir kesime, bir gruba, bir partiye yakın olan firmalar daha büyük bir risk altında diyebilir miyiz?
Bence diyebiliriz. Eee, şimdi şöyle de bir örnek vereyim. Eee, mesela biz şimdi, eee, kültür olarak Türkiye'de herhangi bir iş görüşmesinden önce sohbet etmeyi severiz, bilirsiniz. Önce bir böyle giriş yapılır, hava su muhabbetleri. Eee, şimdi orada bile, eee, bizim hep önerdiğimiz bir şey vardır. Türkiye'de çok fazla girmeyin iş ilişkilerinde bu konulara deriz. Bunlardan bir tanesi siyaset, bir tanesi dindir aslında. Son yıllarda biraz işin içine futbol da girdi. Malum o da, eee, şeyi destekleyebiliyor, böyle hani, eee, farklı görüşlerin veya uyumsuzlukların temeli olabiliyor. Eee, o nedenle aslında, eee, markalar, marka açısından bakıldığında gerçekten siyasi bir kimlik boyutunun oluşması bence son derece tehlikeli.
Evet.
Eee, bunun da işte sebebi ne? Eee, sahipleri olabiliyor, yöneticileri olabiliyor, kurucuları olabiliyor. Onların, eee, duruşları, görüşleri, bir konuşma esnasında bile söyledikleri bazı cümleler marka kimliğine yansıyor aslına bakarsak. Veya işte kimlerle iş yapıyor, hangi projelerde yer alıyor? Bunların hepsi marka kimliğine doğrudan yansıdığı için markalar böyle bir boyut da kazanmaya başladı günümüzde ki işte bu da tehlikeli, bana göre tehlikeli. Ee, en büyük örneğini de herhalde şu son günlerde görmüş olduk. Bir anda hedef olunabiliyor çünkü.
Yani tekrar firma... Evet, firma ismi vermeden şöyle bir örnek var. Son günlerde yaşadığımız bir firmanın yönetim kurulunda üst düzey görevli bir kişinin bazı insanlar, bazı bir topluluk hakkında söylediği işte dini, sosyokültürel sözler, bir davranış, aksi yönündeki bir davranış bir anda boykot çağrılarını neden olabiliyor. Ben hemen orada bir tercih var. Siyasi tercih gibi, hani siyasi partilere oy vermek gibi, sizin de takdir edeceğiniz gibi aynı şekilde markalara yönelik tüketim alışkanlığı, tüketici değişkenleri, yani tercih değişikliği söz konusu olabiliyor. Dolayısıyla biz siyasi alan, ekonomik alan arasında bir geçişkenlik, az evvel ondan bahsetmiştik. Acaba burada şöyle diyebilir miyiz? Son günlerde Türkiye örneğini ele alırsak, Markalar mı çok siyasileşti yoksa siyaset mi e, ekonomi alanında daha fazla e, hissedilir oldu?
Şimdi aslında bence her ikisi de markaların kazandığı bir siyasi boyut da var. Nedenlerini hani demin de biraz söyledim. Kendi yöneticileri, sahipleri, onların duruşları, görüşleri, bilgiye çok hızlı ulaşabilmemiz. Şimdi hemen ne yapıyoruz? Bir markayı yeni duyduğumuzda hemen girip bakıyoruz. Sahibi kimdir, ne zaman kurulmuş, neyin markası, hangi ülke? Ee, çok hızlıca detay elde edebiliyoruz. Bu da önemli bir unsur haline geldi. Ama bazı markalar var ki her şeye rağmen koruyor. Ee, yani hani şey olarak görebiliyoruz, objektif bir yere yakın hissedemiyoruz, göremiyoruz, bilgi bulamıyoruz. Böyle durmak aslında biraz daha risksiz bir ortam yaratıyor. Ha, onun yanında Türkiye özelinde konuşursak bence evet, siyaset biraz da e, her alanda olduğu gibi bu alanda da etkisini hissettiriyor diye e, düşünüyorum.
Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde Elon Musk'ın sahibi olduğu şirketler var, onun kurduğu firmalar var. Dolayısıyla orada mesela işte Hükümet, Hükümet Verimlilik Bakanlığı'nda görevliydi. Onun istifası söz konusu. Tekrar işte siyasi alanda işte yaptığı tercihler sebebiyle ürünlerinin boykotla karşılaştığının haberlerini okuduk ve hemen şimdi görevinden, siyasetteki görevinden istifa etmesi gündeme geldi.
Evet.
Burada belki Türkiye'den uzak gibi bir örnek gözüküyor ama aslında siyasetin ekonomi alanında bu işte bu boykot çağrılarıyla birlikte ne kadar geçişken olduğunu aslında bir örneğiydi. Hemen onun akabinde zaten Türkiye'de şu anda yaşanan boykotun bundan sonraki süreçte muhtemel ekonomiye, makro ekonomiye muhtemel etkilerini sormak istiyorum size.
Şimdi bu durumda tabii ki hani boykotun ne kadar süreyle devam edeceği, kimlerin boykota katılacağı e, ve bu boykot edilen markalara karşı iyi yönde gösterilen tepkilerin de ne kadar süreceği aslında önemli. E, şimdi burada ben başka bir konuya da dikkat çekmek istiyorum.
Evet.
Boykot edilen markalara karşı destek tepkileri var biliyorsunuz. Yani bir grup da normalde belki e, davranışı içerisinde olmadığı veya işte sürekli satın almadıkları bu markaları destek olmak amacıyla, onlar da kendi e, tarafları diyeyim artık, e, satın almaya başladılar. Şimdi böyle olunca aslında işte öte, öte taraftan başka bir tepki, belki işte ona da etkiye tepki e, dediğimiz bir noktaya da geldi. Şimdi burada e, tabii ki e, kimler katılıyor, ne oranda katılacak, ne kadar bunu devam ettirecek, bunların hepsi özelinde markaların e, aslında cirolarına kayıp veya işte e, belki düşüş şeklinde yansıyabilir. Yani bireysel anlamda önce markalardan konuşuyorum.
Evet.
E, malum hisse senedi, borsa, borsadaki performansları üzerinde olumsuz bir etki yaratabilir. Ha, makro düzeyde ekonomiye etkisi ise e, yani özellikle literatür tüketici boykotları konusunda burada çok büyük bir vurgu yapıyor. E, sürenin öneminden bahsediyor. E, yani tabii ki de burada, e, pazardaki dinamikler üzerinde bir etkisi olduğu için boykotların uzun vadede makro düzeyde ekonomiye de olumsuz etkisi olabilecektir diyebiliriz. Ama bunlar biraz işte, e, farklı değişkenlerin de etkilediği durumlar olduğu için çok net bir sonuç, e, söylemek veya tahmin etmek çok olası olmuyor.
Az evvel dediğiniz gibi ben sizin alanınızdan hemen bir e, tanımlamayla buna devam etmek istiyorum.
Hı hı.
E, boykota karşılık boykot, yani İngilizce daha fazla satın al, satın al anlamında ona vurgu yapılıyor sizin alanda.
Evet.
Dolayısıyla e, belki boykot eden taraf kadar o boykotu bertaraf etmek isteyen, o boykota karşı e, eyleme geçip belki dediğiniz gibi hiç tüketim alışkanlığı olmadığı halde o markaların ürünlerini, hizmetlerini satın alma eğilimi gösteren vatandaşlar, insanlar olabiliyor. Belki bunun karşılıklı çarpanları değerlendirdiğimiz zaman orta ve uzun vadede etkileri çok daha fazla olacaktır. Ama aynı şekilde ister istemez şunu da merak ediyor hem izleyicilerimiz, hem bu boykota katılanlar, hem bu boykotun tarafında, karşısında olanlar, boykot yapmaya çalışanlar e, ister istemez şunu takip ediyor. Boykotun sıfırdan başlamış bir boykot olarak düşünelim. Özellikle Türkiye genelinde. E, Bunun genele yayılması söz konusu olabilir mi? Bütün Türkiye'yi kapsar hale gelmesi e, zamanla söz konusu olabilir mi?
Bu biraz da tabii, eee, yayılımıyla alakalı olacak. Paylaşımı, insanların bunu duyması, destek vermesi veya işte tam tersi tepki vermesi şeklinde, eee, kendini gösterecek. Eee, yani şu anda geldiğimiz durum çok özelinde bir olay olmadığı için arkasında makro, eee, daha işte ekonomi, politik olaylar da bulunduğu için, eee, aslında biraz zor tahmin edilmesi gereken bir olay. Çünkü mesela ülke olarak tepki verdiğimiz şeylerde bu tahmini çok daha rahat yapabiliyorduk. İşte, eee, bir Türkiye'nin başka bir ülkeyle yaşadığı bir anlaşmazlıkta biraz daha evet bunu öngörmek gerçekten daha mümkündü. Ama şu anda gündem de çok hızlı değişiyor. Eee, bir gün işte insanlar bir yere olan ikinci, ertesi gün çok farklı bir şey konuşuyor olabiliriz. Eee, uzun vadede tahmin yapmak zorlaştı Türkiye'de.
Değişimden bahs Evet, değişimden bahsettiniz ya, hemen şu değişim noktasında şunu da sormak istiyorum size. Mesela bir siyasi partiye, bir siyasi düşünceye yakın bir e, markanın, firmanın e, bir anda değişip toplumun geneline, kısa belki orta belki uzun vadede toplumun geneline hitap edebilir haline gelmesi mümkün mü?
Bu çok zor bir şey. Neden zor? Çünkü algıyı değiştirmek, yani oluşan bir algıyı değiştirmek sıfırdan bir algı oluşturmaktan çok daha zor bir süreç. Eee, o yüzden biz öz-, özellikle markaları konumlandırma stratejilerini belirlerken, emm, çok dikkatli planlama yapmaları gerektiğini vurgularız. Çünkü oluşacak yanlış bir algı tüketici zihninde daha sonrasında değiştirilmesi çok zor bir süreci başlatabilir. Yeniden konumlandırma yapıp sıfırdan başlamaları lazım. Yani şöyle düşünün, e, oluşan, hepimizin zihninde oluşan bir algı var, bunu yıkmaya çalışıyorlar. Şimdi bunu E, bu arada yaparken gerçekten, e, çok iletişim dilini güçlü kullanıp, doğru kullanıp markaların ilerlemesi gerekiyor. Yani şunu söylemek istiyorum.
Evet.
İsim değiştirme veya işte biz devrettik, e, farklı artık biri var gibi, e, şeyler artık çok daha bilinçli.
Logo değiştirme.
Evet, çok daha bilinçli bir tüketici grubu var. Yani bunlar çok, e, şey, basit hamleler olarak gelebiliyor tüketiciye. Tüketici hemen baş-, bakıyor, bunun arkasında ne varmış, ne olmuş, bunu araştırıp öğrenebiliyor. O nedenle yani yapılacak hamlelerin de çok doğru seçilmesi, şeffaf, eş zamanlı belki bilgi paylaşımıyla bunun bu şekilde yönetilmesi lazım. Ama tabii niyet gerçekten bu ise. Ee, hani burada şunu demek istiyorum. Öyle gözükmek mi yoksa gerçekten öyle olmak mı? Önce markaların tabii buna karar vermesi lazım. Ama ben yine en başa gideceğim. Ee, yani mümkün olduğu kadar markaların daha böyle objektif bir dili kullanıp, e, fazla bir tarafa yakınmış gibi gözükmeleri çok doğru olmuyor. İşte bunu da zaten, e, bence şu anda hepimiz yaşıyoruz, görüyoruz.
Peki o zaman şöyle bir tavsiyede bulunmuş oldunuz markalara, firmalara. Ee, ama o zaman şöyle de bir sonla bunu bağlamamız lazım. Yani biz evet boykotu konuşuyoruz ama bugüne kadar mesela bir reklamcıyla bu konuyu tartıştığımız zaman reklamcı işte bir şirketin var olabilmesi, büyüyebilmesi, pazar payını artırabilmesi, cirosunu artırabilmesi için e, öncelikle reklamın olması gerektiğini, reklama vurgu yapıyor. Biz siz de biz bir pazarlama profesörü uzmanı olarak e, size bunu sormak istiyorum. E, acaba firmaların tek başına reklamı mı yeterli yoksa tüketiciler en büyük güç haline mi geldi? Mesela aklıma şu soru geliyor ister istemez. Örnek veriyorum, bir rakip firmanın sosyal medya ağlarını kullanarak başka bir firmaya, rakibi olduğu bir firmaya yönelik işte spekülasyon haberlerle, yalan haberlerle saldırı girişimleri, saldırması, işte onu zedelemesi, pazardan yok etmesi de mümkün olur mu? Yani burada gerçekten güç, boykotu uygulayan siyasi partilerde veya siyasi düşüncede, gruplarda diyebilir miyiz?
E, şimdi marka bazında hani bu tarz birbirlerine zarar verecek, e, tabii durumlar, e, çok e, e, etik çerçevede de karşılanmadığı için markalar da zaten buna çok fazla girmek istemiyorlar. Bir de günün sonunda, e, bu tarz şeyler ortaya çıkıyor. O zaman markalar çok daha büyük bir zararla karşılaşabiliyorlar. Şimdi burada, e, güç hani kimde noktasında, e, bence burada tek bir yerde demek de doğru olmuyor. Markaların da çok ciddi gücü var. E, işte siyasi e, kurumların, kişilerin de güçleri ama tüketicinin de gücü yadsınamaz. E, zaten şimdi burada, e, onlar da bunu yapmak istiyorlar. Evet, bizim de bir söz hakkımız var. Satın alma gücümüzü bu şekilde kullanabiliriz. Çok ilginç bir şey vardı. E, mesela hatta ben bir yazımda da yakın zamanda birkaç hafta öncesinde buna vurgu yapmıştım. Ee, özellikle gençler üzerinde böyle gelecek kaygıları sebebiyle çok plansızca yapılan harcamalara dikkat çekmiştim. İki hafta içerisinde tamamen her şey değişti. Plansızca değil, çok net, e, böyle belirli bir sebebe yönelik harcamalar. Hatta mümkünse işte harcama yapmayalım.
Ya da harcamamalar.
Aynen öyle, harcamamalar e, konusuna gelmeye başladı. Yani e, o nedenle aslında e, bireylerin ya da kurumların işte gücünü ifade etme yöntemleri değişiyor diye. Boykot da tüketiciler açısından bu yöntemlerden bir tanesi.
Onlar belki güç bizdedir diyorlar. Markalar buna karşı direniyor. Kendi belki siyasi anlamda, e, siyasi mecralardan, alanlardan, şahsiyetlerden destekleri alarak kendi markalarını koruma derdindeler peki. Boykot artık ne kadar sürecek? Bundan sonraki süreçte makroekonomiye etkileri veya işte bu boykotun uygulandığı firmalara yönelik etkilerinin belki kısa vadede olmaz ama orta, orta ve uzun vadede sonuçlarını görebileceğiz dediniz. E, teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için. Profesör Doktor Ceyda Aysuna Türkyılmaz. Efendim, Türkiye'deki boykotu konuştuk. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, yoğun bir şekilde destek vermiş olduğu bu boykot var. İşte hükümet kanadına yakın olduğu e, söylemiyle e, karşı olduğu satın alma tercihlerinin değiştirilmesine yönelik çağrılar söz konusu. Dolayısıyla bu boykotun işte kapsamını konuştuk. Bundan sonraki muhtemel etkilerini ele aldık. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Çok teşekkürler, iyi yayınlar.